Yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi Clash Royale'deyiz ve Clash Royale'de kupa kasacağız ve kendi yaptığımız bir deste var. Şu deste. Şu desteyle oynayacağız. İnşallah güzel maçlar geçiririz. Haydi maça diyelim. Bir saniye, 2 ve 2 de ayarlanmış. Kupa yolu diyelim ve maça geçelim arkadaşlar. İlk maçımız geldi. Buz Pot diye biri geldi arkadaşlar. Şimdi ne atabiliriz? Bombacımızın evrimini çevirebilmek için bombacı attık. Cellat attı. Önünü destekleyecek mi? Önünü desteklemesin diye bir koç binicisi attık sağa. Evet, önünü desteklemedi. Ve koç binicimiz de çok iyi bir şekilde vurdu. Bombacımızı korumayalım. Haydut zıplamayacak ve kule zaten. Sola bir tomruk mu atsak zaten hasar yemeyeceğiz herhalde. Yesek de bir tane yiyeceğiz. Evet, yemedik, güzel. Şimdi ne atmalıyız? Sağ bir prensle başlayalım. Tomruğumuzu hazırda tutalım. Evrimli cellat attı sola. Evet, bence çok dayanmaz derken şöyle bir elektro büyücü ve şöyle bir valkür dedik. Elektro büyücü onu öldürdü ve şimdi hocam top atmamız lazım, mecburuz. Topu öldüremez. Tamam, güzel. Sağdan iyi bir hasar verdik. Kulelerimiz de hasar yemedi. Şimdi bir atağa çıkmaya çalıştı. Daha kartlarını görmedik. Evet, bakalım ne atacak arkadaşlar. Şimdi iksirimiz full olduğu zaman direkt sağdan gireceğiz. Girelim arkadaşlar. Evet, o zaten hep soldan cellat atıyor. Oo, şimdi bir iksiri kaldı ve biz 4 iksir öndeyiz diyebiliriz. Sola bir şövalye atarsak ve şunu attık. Sağda bir valkür. Soldan biraz hasar yiyeceğiz. Evet, fazla yedik biraz. Sağdan da Valkür'ün rüzgarı. Sola ne atmalıyız? Sola bir dibine bir prens bırakabiliriz. Çünkü haydut vurmasın. Evet. Şimdi evrimli cellat attı direkt. Bakın hiç iksiri kalmadı. 3 iksiri var galiba. Evet. Evet, biz bir topla savunuruz. Derken şöyle bir elektro büyücü. Keşke Valkür atsaydık.
Ama bir saniye arkadaşlar. Şöyle dedik, hiç vurmaması lazım. Evet. Hep cellatı döndürmeye çalışıyor bizim. Eğer bir atağa çıkmaya çalışırsa biz bir şöyle gel. Solu aldık diyebiliriz. Tomruk kaç vuruyor ki? Soldan bir atağa çıkacak, onun için topu attık. Ondan sonra Tomruk tam 40 vuruyor arkadaşlar. Dedik. Zaten solu savunacak. Zaten böyle güzel bir maç çıkardık. İkinci maçımıza geçeceğiz şimdi. Tamam. Açalım, ne geliyor? İki yıldız ne? Neyse. Serseriler verdi. Olsun olsun. Evet. Şimdi sizinle bir kutu açalım. 4300 altın, 232 minyon, 47 domuz binicisi, 5 kasırga ve şampiyon kart. Keşiş ver bize, keşiş. Keşiş verseydin çok güzel olurdu. Değiştirelim mi? Değişim. Şimdi kimi? Hadi. Hadi. Goblin Einstein olmaz. Goblin Einstein olur mu? Olur olur. Neyi değiştirelim? Kasırgayı değiştirelim. Bize prens verebilir misin? Prens. Prens. XA olmaz prens ya. Evet, prensimizi de aldık. Tamam, değişimi atla dedik. Güzel bir değişim yaptık. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımıza da geçtik. El Sotito diye biri geldi. Destemizi ben hazırladım. Desteği çeviriyor. 2.6 mı oynuyor acaba? İkinci kartına da bakalım. 2.6 mı oynuyor? Destesini çevirmeye çalışıyor ya da bol şans diyelim. Cevap yok. Gene bol şans diyelim. Teşekkürler. Evet, biz de ona kalp atalım. Arkadaşlar. Hadi başla. Başla artık. İlk sen başla biz. Neyse, arkadan bir bombacıyla çıkalım. Bizim kule seviyeleri farkı çok iyi olur. Olmadı bu emoji. Şimdi büyücü attı. Bir şey daha atarsa. Büyücüyü nasıl savunacağız? Evet, önünü desteklemesin diye. Şimdi büyücüyü alalım. Bir top bırakalım. Hocam top birazcık savunması lazım ve GG olacağız. Biz Pekka savunamıyoruz ya. Biz sanki kuleyi götürdük diyelim ve evet, kule gitti.
Gerçekten ben büyücü ve Pekka'ya hiçbir şey yapamıyorum. Daha fazla vurmayın. Belki çevirebiliriz. Sağdan da çok fazla bir hasar yedik. İksirimiz de sıfırlandı ama biz sağdan da vurduk diyelim. Şimdi biz solu desteklemesin diye. Evet, şimdi onu erkenden kesmemiz lazım. Onun için bir prens bıraktım. Pekka'sı dönmüş müdür? Pekka'sı döndü. Şimdi hocam biz bir savunmayı erkenden bir kuralım. Evet, balon mu bıraktı? Şimdi balona bir çare tek var. Koç binici onu yavaşlatması lazım. Balonu yavaşlatacaksın. Bir tane daha vur. Tamam. Bu maç olmadı gibi. Pekka'sı döndü. Biz bir prens bıraktığımız an bize Pekka atar. Ama bir prens artı bombacıyla biraz vurabiliriz. Evet, evet, bombacı biraz fazla vur lütfen. Bombacımızı koruyalım. Bombacımızı koruduk. Bombacımızı koruduk. Bombacı bir tane daha. O Pekka ölür, ölmesi lazım. Derken hocam maç bitecek. Biz hala neyin kafasını yaşıyoruz? Git vur kuleye lütfen. Gidip kuleye vurabilir misin? Pek, vur lan hadi. Hadi be. İyi maç geçirdik. Yani adam oynamadı. Belliydi böyle ağır. Ağır değildi de destesi. Neyse ikinci, üçüncü maçımıza geçelim. Video açık mı? Evet, video açıkmış. Kapalı sandım. Beast diye biri geldi arkadaşlar. Bakalım ne atacak. Evet, domuz binicisi elimiz dönmediği için böyle sıkıntıya girdik ve direkt 10 iksiri harcadık. Ben işte böyle oluyor. Yani çok aniden böyle heyecana giriyoruz. Koç binicisi atarsak fişekçiyi de keser. Hayır, yapma. Koç binici vurur vurur, güzel vurdu. Hocam bir Valkür döndürürsek şöyle şuraya çok iyi bir Valkür gider dedik. Evet, Valkür gerçekten güzel gitti. O soldan evet domuz binicisi döndü. Sol kulede vuracak. Tamam. Nasıl iki vuruşta kesti? Bizim topun seviyesi düşük olduğu için biz bir şey daha atmamız lazım. Şimdi altın şövalye şöyle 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 gel. Yapma be.
Ay ya, böyle bir şey olamaz. Aa, kule görmüyor. Kule görmüyor. Cezalandırabiliriz onu. Evet, yapma be. Biliyorduk öyle bir şey yapacak da elimizde bombacı var, o da yavaş olurdu. Neyse, elektro büyücü birkaç defa vuracak. 2, 3'ü de vur. 3, ah be, o vuruş. Şimdi elinden korumalar çıktı. Fişekçisi tek kaldı. Biz bir koç binicisi atalım. O da domuz binicisi atabilir. Onun için hazırda tutalım. Gidip vurar mısın be? Helal olsun sana. Güzel bir savunma kuralım. Önüne de domuz binicisi atacak kesin. Biz topu koruyalım derken oradan... Yok ya, hasar yemeyiz çok. Tamam, topu kıramaz. Kırsa da ana kuleyi açalım biz. Domuz binicisi oynuyor. Ana kule lazım olur derken şurada hasar yemememiz lazım. Evet. Güzel, hasar yemedik ve şimdi koç binicisi atarsak onun elinde sadece korumalar var ve korumalara da şu cevabı verdik. Koç binicisi güzel vurdu. Biz bir topla yine savunmada kalalım. Şöyle bombacı çok iyi gider şurada. Valkür yetişmeseydin. Şöyle hocam. Evet, kesmesi lazım. Valkür, altın şövalyeyi öldürür müsün? Şimdi bir koç binicisine maç biter. Çünkü adamın bir yapma. Evet. Dart Goblin'i de ölecek. Ölmedi. Oradan fazla bir hasar derken tek atacak değil mi? Evet. Evet. Biz hemen ölmemen lazım şövalye. Şövalye ölmemen lazım. Biz şöyle bir koç binicisi atalım. Ve bir hadi gidip vur. Gidip vur. Bu kadar. Koç binicisi gerçekten net vurar. Net vuruyor. Bir rakibin kulesi olmazsa Dart Goblin mesela domuz binicisi vurmuyor ama 5. maç mı? 4. maçımıza geçtik. Bu koçbaşı gerçekten çok fazla vuruyor ve durduramıyorsun onu. İskelet ordusu atarsan domuz binicisini iterler veya biz bir soldan çıkalım. Yanlış yaptık. Solda, sağdan kesin bir... Evet. Of. Niye bu her zaman herkes Valkür oynuyor? Ben de oynuyorum. Ben de... Evet, güzel attık. Bombacıyla savunmayacağız tabii ki de. Sağı neyle savunalım biliyor musunuz? Sağı bombacıyla mı savunalım yoksa Bombacı atalım. Ondan sonra da bir tomruk atalım. Bombacı ölmesin. Bombacı bir tane daha. Bombacım be. O iskeletler vurabilir mi? Biz bir topu şöyle dikelim. Bakın unutmayın. Evet, o şeyden yiyeceğiz biz. Fazla yedik hem de. Valkür dön artık Valkür. Yani keşke Goblin fıçısını savunsaydık ama şövalye ile savunuyor zaten. Bir tane daha güzel oldu bu. Soldan bir koç binicisiyle çıkabiliriz derken hocam koç binicisi şöyle atarsak yavaşlar o. Lütfen, lütfen vurma. Lütfen. Evet, şöyle top yardım et, hiç vurmasın. Top be orada. Sağdan da soldan da güzel vurmuşuz ve sağdan da iyi vurduk. Biz yönümüzü açtık diyelim ve ne atacak diye merak ediyorum. Ortaya bir bombacıyla çekelim. Yanlış bir bombacı attık. Çok büyük bir hata olabilir mi? Olamaz. Çünkü bombacı gidiyor sola. Cadı. Evrimli Valkür atacağız. Nasıl yapacağımızı düşünüyoruz. Şimdi sola bir prens atmamız yeterlidir. Sağa da bir elektro büyücü. Çünkü evet, şimdi biz sağdan çıkalım biraz. Sağdan iki evrimimiz giderken bir tane daha vur. Bombacı kuleye vur be. Şimdi nasıl yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir top da bıraktık oraya. Koç binicisi topu görmeyeceğim herhalde. Çok arkadan attı galiba. Aa, koç binicisi ne yapıyorsun? Hocam koç binicisi aldı mı kuleyi? Alamadılar. Biz de alacağız inşallah. Bir saniye. Birazcık savunmaya geçelim. Yoksa koç binicimiz yetişmeyecek. Hadi. Hadi okları dönmemesi lazım. Lütfen git. Lütfen git. Kulesi yoktu. Vurman lazım. İyi oyundu. Evet. Bakın her zaman koç binici bizi kurtarıyor. Dördüncü maçımızda böyle. Ve video bitti. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.